Kaydı başlat. Tamam. Nay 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 nay. Oh be, ne güzel şehir. Dur dur, karşım kaydı. Dur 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 dur. Çok güzel oldu. Şimdi şunun editlerini yapayım. Şu yeşil ekranı şey çevireyim. Şehri. Aa, bu arada gerçekten merhaba arkadaşlar. Sesim kötü geliyorsa biraz, biraz hastayım, o yüzdendir. <clears throat> Dur, şunu da kaldıralım. Tamam. Şimdi bilgisayarda editlerini yapalım. Şimdi normalde burası yeşil ekran. Ama ben bunu şimdi şey çevireceğim. Şöyle. Tamam. Çevirdim arkadaşlar. Şimdi bir de çevrilmiş halini izleyelim. Nay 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 yürüyorum. Arkamdaki şehir çok güzel. Evet arkadaşlar, böyleydi. Bazı kelimeleri değiştirdim. Yanlış söylemişim. Şimdi bunu yayınlayalım. Arkadaşlar, demir plaket aldım. Altın plaket aldım. Ama gerçekte alamadım. Neyse. Şimdi başka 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 başka. Bunu yayınlamak kaldı. O videoyu telefondan bilgisayara aktaralım. Tamam. Bir dakika, bu oyun bilgisayarı. Kapat. Ve yolladım. Süper. Hı? Bari bir şeyler yiyeyim ya. Çok acıktım. Ya da içeyim demeliydim. Tamam. Tamam. Şimdi bir bakalım ne kadar beğeni almışız. Bakıyorum arkadaşlar. Oy. Tamam, şimdiden çok fazla beğenimiz olmuş. Işıkları kapatalım, boşa yapmasınlar. Işıklar kapandı.
Şimdi ben dışarı çıkacağım arkadaşlar. Çok iyi olacak, çok iyi. Ha ha ha. Sabahtan beri onu gözetliyorum. Şimdi onu öldüreceğim. Dayım dayım dayım. Gir şu eve. Tamam. Kapısını da kilitlemiş. Tabii ben açayım bu kapıyı. Çünkü benim lockpick'im var. Açayım şöyle. Tak. Açtık. Girelim içeri. Şimdi burada neler var, neler var, neler var. Oy, ben bunu çalayım. Dur dur. Şunu çal. Arkadaşlar çaldım. Tamam. Bu çok para eder. Şunu da çalayım. Başka. Uy, şu bilgisayarı çalayım. Çal çal çal. Tamam. Bir de tüm parasını çalayım. Nerede bunun paraları? Parasız ya. Neyse ben gidiyorum. <coughs> Kaç kaç kaç. Şimdi bunu neyse satacağım, çok param olacak. Kaç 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 kaç. <coughs> Son deve geldim. Oh be. Sanki bunun renginde bir değişiklik var. Bir dakika ya. Bu saatte bunlar. Düşündüğüm şey olmuyordur umarım. Bak, kalp krizi geçireceğim. Gerçekten. Delireceğim ya, delireceğim. Nasıl? Arkadaşlar istifa ettim. Çünkü yani plaketlerim gitti. 1 milyon aboneyim. Ve plaketim yok. Çok kötü bir şey bu. Bu arada arkadaşlar gerçekten 80 aboneyim. Bak lütfen abone ol. Neyse. Bu yüzden ben de davul enstrüman çalmaya karar verdim. Davul çalmayacağım. Piyano çalacağım ben. İşte arkadaşlar çalışma odam. Ta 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 tam. Süper bence. Şimdi arkadaşlar piyanomuzu çalalım.
Sesleme 1 2 1 2 sesleme. Tım. Nasıl süper çalıyorum değil mi? Süper çalıyorum bence. Şimdi arkadaşlar çaldığım şeyi kaydedeyim şöyle. Buradaki işim bitti. Şuraya bakayım. Ay ne yaptım? Süper ses yapıyorum yalnız. Şimdi arkadaşlar işte yeni plaketlerim. Şarkı plaketi. Artık bu plaketlerle idare edeceğim. Bunlar benim plaketim. Evet arkadaşlar. Süper şarkılarımızı söyledik. Başka ne yapacağız? Ben geri YouTuber olmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar piyanoyu güzel çalamıyorum. Keşke o günlere dönebilsem. Keşke. Dışarıda herkes ne güzel eğleniyor. Ben sadece bir kişi görüyorum ama olsun. Olsun be. Onu da şükredelim. Ben gidiyorum. Sesim çok kötü geliyor zaten değil mi? Sesim kısık. Bu kim be?